Merhaba, Organik Annem YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle e, kırmızı biberli, köz biberli e, güzel bir meze yapacağız. Bunu da tabii ki probiyotik süzme yoğurdumuzla. Hemen geçelim yapımına. Biberleri güzelce yıkadım ve bunu e, közlemek için hemen köz kabımıza alıyoruz. Köz ocağımızı açalım ve hemen biberlerimizi közlemeye başlayalım. İsterseniz, dilerseniz bunu daha fazla da yapabilirsiniz. Ben sadece şimdi sunumluk güzel iki adet yapacağım. Böyle bir demet, hatta yarım demet dereotu kullanacağım. Şöyle ayırayım hemen bunu. Güzeller, tazeler. Dereotun da gerçekten faydası saymakla bitmez. Şu kadarını kullansam yeterlidir. Eğer ki severseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Ee, süzme yoğurdunuz eğer ki çok fazla katıysa e, biraz da normal yoğurt ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bir tane de e, bir diş de sarımsak kullanacağım. E, bu şekilde ben şimdi dereotlarımı yıkamaya gidiyorum. Hızlıca yapabileceğiniz kolay bir tariftir ama lezzetli. E, normalde kırmızı köz biberi pek sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Genellikle sevilir. Bu arada şöyle közlerimizi de biberlerimizi de çevirmeyi unutmayalım. Bir yandan bunlar da pişerken çok pratik gerçekten. Hemen doğramaya devam edelim. Probiyotik süzme yoğurt tarifimi eğer ki merak ediyorsanız videolarımın içinde bulabilirsiniz. Kendim süzme yoğurdumu da kendim yapıyorum. yüzde yüz sağlığından emin oluyorum. Facebook grubuma da bekliyorum arkadaşlar sizi. Eğer ki gelmek isterseniz buyurun gelin. Daha sağlıklı geniş bir aile olalım. Instagram'dan da biliyorsunuz takip edebilirsiniz beni. Sarımsağımızı da böyle sarımsak eziciyle pratik bir şekilde ezelim. Bu en sevdiğim aletlerden biridir. Sarımsak sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama sarımsak biliyorsunuz ki çok faydalı bir, e, bir soğangillerden. Süzme yoğurdumuzu da ekledik. Dediğim gibi dilerseniz burada biraz yoğurt ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin arzunuza göre değişir. iki yemek kaşığı kadar da normal yoğurt ekleyeceğim. Tamamdır. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim.
Dede. Ay.
Ve karıştıracağım. Harcımız burada hazır. Ee, közlenmiş biberlerimiz çok az kaldı. Pişmek üzereler. Bunu aslında kışın da yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Kırmızı köz biberleri böyle közleyip dolaba kaldırabilirsiniz. Difrize kaldırabilirsiniz. Ve e, bu şekilde güzel bir harç yapıp kışın çok güzel bir ikramda bulunabilirsiniz. Tamamdır. Bunlar da yeterli. Şimdi biraz altını kapattım ve biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet, şöyle biberlerimizi şu kısımlarını ayıklayalım. Şu an hazırlar. Şöyle içini bir açalım. Üst kısmından bir çizik atarsak şöyle iç kısmındaki çekirdekleri de güzel bir temizleyeceğiz ki bizi rahatsız etmesin. Ben bunu şimdi güzelce bir temizleyeyim. Şimdi içlerini açtık, çekirdeklerini ayıkladık. Şöyle içlerine güzelce bir dolduracağız bunu. Eğer ki bildiriminiz açık değilse bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmanız gerekiyor. O sebeple dikkat ederseniz memnun olurum. Çünkü sizlerle buluşmak benim için mutluluk verici gerçekten. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Önerilerinizi yazabilirsiniz. Ee, her şeye açığımdır. Şunu da ekleyelim mi? Ne dersiniz? Şuraya konduralım ki dereotlu olduğunun e, daha çok betimlesin, belirtsin. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Organik Annem.